Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şu anda Legendary Mountain, Mountain'dayım. Ee, çok zor bir parkur denilemez ama zor. Hammo'nun World'u. Sonunda Legendary Orb kazanıyorsunuz. Arkadaşım bana bu world'un tüm şifrelerini gösterdi. Buradan önce zaten full parkur. Bundan öncesi tanıtmama gerek yok. Ama en ta- çok takıldığım yer burası. Hiç sevmiyorum. Ee, geçebilirsem tüm şifreleri göstereceğim de. Evet arkadaşlar, ben burada durdurayım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tıkladım. Resmen çekiyorum. Şimdi. O benim tamı tamına bakayım saatime. sekiz dakikamı almış. Ay. Ben şifreleri bildiğim için sağa gitmeyeceğim. Mobizen'in ee, fazla yükleme şeyinden dolayı çok kasıyor. Ondan başka bir sorun yok. Ya, Mobizen'de şu anda kayıtlı olmasay kayıtlı olmasaydım hiç kasmıyor. E, videoda böyle kasmıyor gibi gözükebilir de çok kasıyor ya. Videoyu durdurunca böyle kasma gidiyor. Arkadaşlar ben burayı durdurayım. Evet arkadaşlar, geçmeyi başardım. Buraya geçebilecek miyim? Yes. Burası da çok riskli. Kasıyor hala. Geç hadi. Checkpoint. Yes, aldım. Oo, amma kastı. Ya, zıplanmıyor. Arkadaşlar ben yine durdurayım. Eminim ki burada daha çok kasacaktır. Zaten lav zıplatıyor. Mobizen'in de ağırlığı geldi mi çöker. Hiç geçilmiyor ya, çok kasıyor. Oho. Ya asbestos olsa bile geçilmiyor artık.
Ya yine durdursam mı diyorum. Son iki ölüşümde geçeceğim. Tamam, son bir ölüşüm kaldı. Ah! Tamam arkadaşlar, ben yine videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçtim.
Yeter mi bu kadar?
Evet arkadaşlar, birinci password'a geldik. Buranın şifresini yazıyorum. Fulumox. Basıyoruz. Giriyoruz. Burada checkpoint'imiz var. Tekrar ben Ay Robinson'ı giyeyim. Evet arkadaşlar, ben buraya hızlıca geçeyim. Ee, videoyu durdurayım. Ay, evet arkadaşlar, buraya geçtim. İlk password'umuz, ay ikinci wardrobe. Yanlış yazdım. Wardrobe. Buraya geçiyoruz. İkincisi mana. Üçüncüsü yüz sekiz. E tabii ki arkadaşlar ben bildiğim. No. Hayır. Oğlum yanlışa giriyorum ya. Şimdi birinci portal aşağı, ikinci portal sağ, üçüncü portal da sağ. Birinci portal bu, ikinci portal bu, üçüncü portal bu. Yanlışa girdim. Burada da hepsinde ölüyorsun. Tabii e, Kaan arkadaşın sağ olsun bana söyledi. Oğlum bu ne ya? Zıplanmıyor Mobizen'in tehlikesiyle. Şimdi durduramıyorum da. Tanıtıyorum böyle, yine öldüm. Ee, o yüzden Böyle. Ne bileyim, durdurup mu yapmam lazım? Arkadaşlar, durduruyorum. Arkadaşlar, şuna girmemiz gerekiyor. Şimdi ben şöyle gösterip hemen durduruyorum. Ve devamdayız. Şimdi buraya kafa karışıklığı yok. Girdim. Şöyle zıplarsam. Şöyle gelirsem. I have legendary orb, but a second finish this. Come on. Gelmediler ya. Ee, neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Yani benden. Yani bizden dediğime bakmayın. Ee, işte Legendary Orb'u benim dediğim şeylerle kazanabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.